Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri benden bir video bekliyordunuz, farkındayım. Fakat bir takım bir şeyler yaşadım. Ee, ben bu işe başladığımda e, babam kansere yakalanmıştı ve e, Haziran, on Haziran gibi vefat etti. E, bu durumdan dolayı pek böyle hani pek video çekesim de yoktu açıkçası. Ama ısrarlara dayanamayıp son halini çekmem gerektiğini düşünüyorum. Ara ara böyle küçük küçük videolar atıyorum. Ee, onlar da fazla talep olmadığını gördüm. E, açıkçası birazcık da böyle hani video çekiyoruz, emek harcıyoruz. Emeğimizin karşılığında bir beğeni atılmıyor. Evet arkadaşlar, kümesimin e, son durumunu göstermeden önce sizden ricam beğeni atıp abone olmanız ve e, videolarımı paylaşmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz ikinci çadırım. Üstündeki yeşil perdeyi görüyorsunuz. Aslında tamamen yeşil perdeyle kapalıydı fakat fırtına sebebiyle uçtu. Ben de geçici böyle bir e, perde koydum. Evet, gördüğünüz gibi ilk videomu hatırlayan varsa, yani sıkı takipçilerim var. Burayı bitirdim. İlk videomda buralar bomboştu. İlk çadırımı aldığımda. Burayı bitirdim. Böyle kendime böyle akşamları oturabileceğim bir yer yaptım. Evet, Lohman Vuranlar. Biliyorsunuz ki sekiz Nisan'da gelmişlerdi. Artık kocaman oldular. Verimleri yüzde seksen beşi gördü. Fakat e, son dönemde ülkemizde yaşanan aşırı sıcaklıktan dolayı birazcık verimler düştü. E, bu sebepten dolayı şimdi yeni yeni toparlanıyor. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Burayı biliyorsunuz kendi emeklerimle yaptım. Tabi buranın videosunu paylaşmama e, kararı aldım. Dediğim gibi videolara aşırı bir talep olmadığından dolayı e, montajlama işiyle uğraşmak istemedim. Dün akşam buraya bir masa yaptım. Diyeceksiniz ki ya çok geniş bir masa değil mi? Evet, alt tarafı dolap olarak yapacağımdan dolayı geniş yaptım arkadaşlar. İşte e, yumurta toplarken yumurtayı saklayabileceğim bir yer olacak. Evet, yemlerim de burada. Aynı şekilde devam ediyor. Evet, ligorinler. Gözünü sevdiğimin ligorinleri. Lohman Brown mı, ligorin mi desen? Vallahi ligorin derim.
Yani bana hala ekmek yediriyorsa ligorinler yediriyor. Tabii lokmanlar da yediriyor ama e, ligorinler arkadaşlar yedi koliden beş buçuğa kadar düştü. E, aşırı sıcaklardan. Şimdi yeni yeni topluyor. Yine altı buçuk kolilere geliyor. Burada yaklaşık iki yüz otuz beş, özür dilerim, iki yüz yirmi beş tane ligorin kaldı. Ligorinlerin tabii e, ölenler oluyor. E, bu arada Lohman Brown'lar da e, üç yüz yirmi beşe düşürdüm dört yüzden. Sebebi de e, şuydu. E, ilk ligorinler geldiğinde, evet bacaları görüyorsunuz. Lütfen eleştirmeyin onları siz. Kaldıracağım inşallah. E, ligorinler ilk geldiğinde e, çok isteyen olmuştu. Vermedim. Vermeyince insanların gözü kalıyor. Onu fark ettim. E, bu sebepten dolayı Lohman Brown'lardan dağıttım. dört yüzden e, düşürdüm aşağıya. Evet. İki kümes, kümesteki aradaki farkı görüyorsunuz. Ferahlığı, genişliği görüyorsunuz. Öteki kümes de inşallah böyle olacak. Ha, tabii Şubat, Mart gibi elden çıkarmayı planlıyorum. Ee, arkadaşlar ben burayı yaptıktan sonra belki e, göstermedim size. Gösterdim pardon, özür dilerim. Burayı da yapmıştım. Ee, elektrik sistemimi kurdum. üç K V'ya çıkardım. Şimdi önüne kamera koydum. Gece merak ediyorum acaba yetiyor mu yetmiyor mu diye kamerayı koydum. Gittim e, kamera sistemi aldım. Gittim internet aldım. E, işte bu da kuyumuzun arıtması. Bu eski akülerim, ilk akülerimdi. Ben bunları da sulama sistemine bağladım. Artık motor direkt bu akülere, yani bu akülere binmiyor. Bu akülere iki tane daha ekleyeceğim ama aldım, bir türlü eklemek nasip olmadı. Ee, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, sizden ricam e, şu şekilde. E, şimdi ben birkaç videomda dedim herkese yardımcı olurum ama e, bu yardım işi biraz farklı yerlere gitmeye başladı. Adam artık yani arıyor. Abi e, ben alacağım, yumurtlayacak, evet. Ben bunu nasıl pazarlayacağım? Şimdi arkadaşlar pazarlama işine girersek şöyle e, yanıltırım sizi. Pazarlama herkesin kabiliyet aşamasına bağlı. Şimdi ben örnek veriyorum. E, kolisini yetmiş seksenden veriyorsam kimisi yüz liradan veriyor. Benden iyi pazarlayabiliyor. Yani dolayısıyla kesinlikle hani ben size şöyle pazarlayın böyle pazarlayın diye yol göstermem. Bunu söyleyeyim. E, ikincisi e, birçok kişi arayıp Saatlerce benden ve satıcımdan bilgi alıyor. Ondan sonra geri dönüş yapmıyor. Yani şunu sizden rica ediyorum. Bir araştırma yapın. Yapabilir miyim? Nasıl yaparım? Pazarlamasını yapabilir miyim? Ondan sonra bakım konusunda zaten destek veriyoruz. Bakın bu arada yani benim e, öncü olduğum kişilere artık şu şekilde yapıyorum. E, WhatsApp grubu kurdum. Ve bu WhatsApp grubu sayesinde e, benim önce olduğum, yani benim tarafımdan e, tavuk alınan kişileri WhatsApp'a ekliyorum. E, bir sıkıntı yaşadıklarında WhatsApp'tan da iletişim halinde oluyoruz. İşte e, ne yapmamız gerekiyor, nasıl bir yol izlememiz gerektiğini WhatsApp'ta zaten arkadaşlarla tecrübelerimizi paylaşıyoruz. E, kesinlikle danışmanlık ücreti adı altında bir para almıyorum. E, kimisi demiş para da alıyor falan tarzında da öyle bir şey yok. Zaten WhatsApp grubundaki arkadaşlar da e, takipçilerim hepsi biliyor. E, şimdi piyasada e, bir takım bir şeyler yaşadım. Onu da söyleyeyim size. E, yaşadıklarım şu. E, buraya çiftliğime gelip işte e, tavuklar, yani sisteme bakı, bakıp işte bu işi nasıl yaparım deyip böyle saatlerce anlattıktan sonra bir takım kişiler bana dedi ki ya bazı kişiler var dedi. Biz dedi arıyoruz dedi. Tavuk istiyoruz dedi. Şahıs diyormuş ki sen diyormuş tamam tavuğunu iki ay sonra göndereceğim, parasını peşin gönder. Ben senin tavuğunu ayıracağım iki ay sonra. Arkadaşlar bakın ee, benim satıcımda böyle bir şey yok. Ee, ama dışarıda yaşayanlar e, anlatıyorlar. Bu gerçekten çok saçma bir şey. Bir de yani bu saçmalığın üzerine insanlara hastalıklı tavuk gittiğini gördüm. Ee, arkadaş beni arıyor yine. Abi ben diyor alacağım, tamam, satıcıya anlatıyor ona. Böyle yapman lazım, şunu yapman lazım. Adam gidiyor ki işte şu an tavuk fiyatları e, Ağustos'un on beşine kadar yüz kırk beş T L. Ağustos'un on beşinden sonra değişecek fiyatlar. Ve bunun neticesinde diyor ki ben yüz liraya buldum. Sonra aradan bir ay geçti geçmiyor arıyor. Abi benim tavuklarım ölüyor, ne yapacağım? Ya diyorum ki sen aldığın yere sor. Yok diyor, adam telefonunu açmıyor. Ya kardeşim uzu, ucuz etin yanisi olmaz. Açıkta söyleyeyim. Ve piyasada o kadar çok tavukçuyum deyip tavukçu olmayan insanlar var. Aracılar var. Bu aracılar iyi para kazanıyor. Bu arada dikkatinizi çektim bilmiyorum. Ee, karşıya, karşıda artık şöyle parmağımın ucuyla göstereyim. yirmi beşlik aspiratörler var. Biliyorsunuz ilk zaman bunu kullanıyordum. Ama elektriğim kısıtlıydı. Şimdi elektriği üç K V'ya çıkınca e, bu şekilde e, devam ediyorum.
E, bu sene yumurta yani e, para etmeye başladı arkadaşlar. Şu an bölgemde dört lira, üç buçuk dört lira gibi satılıyor. E, dolayısıyla e, gördüğüm kadarıyla tabii yem fiyatları da ben ilk başlarken dört yüz yetmişti, şimdi beş yüz yetmiş oldu. E, dolayısıyla arkadaşlar tavuk fiyatları da artacak. Yani e, dokuzuncu onuncu ayda iki yüz liralar konuşuluyor. Doğru yalan bilemem. Belki de inşallah olmaz. Ee, ama e, tavuk fiyatları e, bayağı bir iyi gidecek. Çünkü ben geçen sene başladığımda doksan doksan beş hatta yüz beş liraya almıştım. Ee, bu tavuklarımı da yüz kırk liraya getirdim buraya Nisan ayında. Tabii sezon bitmişti. Sezon bitti mi bir durgunluk oluyor. Ee, dolayısıyla şimdi bir sezon başlıyor. Sezonun başlamasıyla fiyatlar artacak. Ee, tavuk almak isteyenler için önerim. Ee, ben Nisan ayında aldım. Ee, Nisan'dan sonra tavuk almanızı önermiyorum. Sebebi şu. Ee, yazın tavuk sıkıntıya giriyor. Kendini büyütmekte sıkıntı yaşıyor. Mesela bir dahakini alırsam ben Ağustos'ta başlayacağım. Çünkü size gelecek, bir ay sizde kalacak. Bir ay sonra kılavuz atmaya başlıyor. E, dokuzuncu onuncu ayda sonbahar olduğu için tam böyle iyi bir verim alıyor. Ben bu tavuklarımda iyi bir verim aldım. yüzde seksen beş, yüzde doksanları gördüm. E, fakat yaz sıcakları ve benim havalandırma yetersizliğim, yani yirmi beşlik fan takılı ama her ne kadar da olsa, e, çatıya bir, e, yeşil perde çekmem gerektiğini biliyordum. Çekmiştim de lakin işte Gelibolu rüzgarları pek onu bırakmadı. Şimdi küçük bir tane elimde hani kendim için aldığım vardı. Mecbur hayvanlara onu koydum. Birazcık da ısı, e, düştü yani açıkçası. Tam olsa daha iyi olurdu. Ama, e, burada bir on beş yirmi gün sonra zaten rüzgarlar çıkacağı için o yüzden tekrar bu sene tekrar almama gerek yok. Seneye bakacağım. İşte el emeklerimle yaptığım işte buraları betonladım arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi buralar hep çamurdu. Ee, yani bir tesise çevirmeye çalışıyorum. Kameralarım var. Artık evimden de izliyorum. Kümeslerin içine de kamera takılacak. Şöyle kameralarımı göstereyim. Gece aydınlatmalarım var. Gece burası ışıl ışıl oluyor. Çok şükür hamdolsun bir sıkıntı yaşamadım. Ondan sonra şurada karşıda da gördüğünüz gibi mavi bidonun orada da var. Ee, birazcık bahçe yaptık.
Böyle yani hayatımızı böyle sürdürüyoruz. Ee, yumurta işi e, kolay bir iş mi? Yazın zor olduğunu gördüm. Kışın çok kolaydı benim için. Ama yazın maalesef çok e, zorlandım. Özellikle Ramazan şey evet Ramazan bayramından sonra bayağı bir zorlandım. Ee, size tavsiyem arkadaşlar, girecekseniz Ağustos, Eylül içerisinde mutlaka ama mutlaka tavuklarınızı kümese koyun. Ee, kışı Allah'ın izniyle iyi atlatırsınız. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde haftalık veya on beş günlük gelmesini istiyorsanız videolarımı beğeni atıp abone olmanızı rica ediyorum. Ee, biliyorsunuz ki beni tek motive eden sizlerin e, aboneliği, abone olmanız. Bu arada e, telefon numaram çok soruluyor. Tekrar veriyorum. sıfır beş yüz kırk üç üç yüz elli dokuz doksan iki elli dört. Tavuk almak isteyen varsa arkadaşlar ben e, kefilim bu konuda tavuklara. E, mutlaka irtibata geçin. E, bir de rica ediyorum, yirmi otuz tavuk için sevkiyat yapmıyorlar. En az iki yüz elli üç yüz tavuk yapıyorlar. Ama şöyle oluyor. O bölgeye gidiyordur e, araba. Örnek veriyorum, Çanakkale'ye gidiyordur. E, Gelibolu'dan geçerken işte elli altmış tane bırakıyor. Biz bazı arkadaşlara bunu söylediğimizde e, bazılarını teslim edebildik. Lakin teslim edemediğimiz zaman da bize kızıyorlar. Ya siz de yalancısınız tarzında, ama öyle değil. Biliyorsunuz ki mazot bugün neredeyse kırk liraya dayandı. E, yani araç maliyetleri de yükseldi. E, dolayısıyla bir araba çıktığı zaman bin, bin beş yüz tavuk dağıtıyor. E, o yüzden e, bunu da anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Şimdiden sevgi ve saygı, Allah'a emanet olun. E, videolarım için devamını gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Lütfen beğeni atıp paylaşım yapmanızı rica ediyorum. Saygılar ve sevgilerle.